Esnafımızın her zaman özel bir yeri var toplumumuz içerisinde. Pandemi döneminde de bunu gördük. Sağlık çalışanlarının dışında en çok kim fedakarlık yaptı diye düşünsek hakikaten en çok fedakarlığı esnaflarımız yapıyor. Bu anlamda da belediye olarak bir yandan söz verdiğimiz yatırımlarımızı yaparken, yapmaya çalışırken, ihale süreçlerimiz vesaire devam ederken, elhamdülillah birçok noktada çok önemli aşamalar kaydederken, diğer taraftan da esnaflarımız da, diğer bütün hemşehrilerimiz de bu süreçten en az etkilensinler diye elimizden geldiğince karınca kararınca da olsa yardımcı olmaya çalıştık, çalışıyoruz. Bu esnafımıza yaptığımız yeterli midir? Kesinlikle yeterli görmüyoruz. Daha fazlasını yapmamız gerektiğini düşünüyoruz ve bunun için de kafa yoruyoruz.
Başkanım az önce izah etti. Aday aday olduğu günden bugüne kadar her konuda bir sorunumuzun olduğunda zaman zaman başkanımı iletmeden başkan vekillerimle, başkan yardımcılarımla görüşerek sorunlarımızın %90 çözüldü. Çözülmeyen de başkanımızla beraber görüştük. Eğer yasal statüde ise çözülmeyen hiçbir sorunumuz kalmadı. Yine bu pandemi döneminde başkanıma dedik işte böyle bir sıkıntımız var. Sağ olsun işte Ramazan önüydü. Bir çalışma yaptı. Tüm esnaf işte o günkü pandemide kanunla kapatılan iş yerlerimize bir destek verdi. Daha sonra yine servisçiler odamızla ilgili bir şey oldu. Görüşmeler sonucunda yine Mehmet Başkan'la da görüşüp onlarla ilgili de sorunların çözümü noktasında sona getirdi. Onların işi halloldu. Yine pazarcılarla ilgili yoğun bir sorun pandemi döneminde gece gündüz saati süresi olmadan beraber istişare yaparak belki Türkiye'de tek kapanmayan pazar Çorum Pazarı'dır. İşte yangın olur, başkanım saat gece 12.01 demez. Başkanım şurada bir yangın var dediğimizde yangın yerindedir. Esnaf dostu belediye başkanımız. Biz o bağlamda teşekkür ediyoruz.
Yani Allah razı olsun.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Bu konuda değerli vaktinizi ayırdığınız, bizi dinlediniz.
Ya estağfurullah.
Tüm başkan yardımcılarıma, başkanlarıma teşekkür ediyorum.
Belediye başkanımızın esnaf dertlerini dinlemesi bizi daha da onur etmiştir.
Onu bize ait olur.
Kendisine de buradan teşekkür ediyoruz.
Çorum Türkiye'de hiç kapanmayan pazar olarak tarihe geçtik. Sayenizde başkanım, Allah razı olsun.
Hep beraber istişareyle karar verdik yani ona.
Esnafımızı mağdur etmediniz. Ama biz belediye olarak sizin çalışmalarınızdan çok memnunuz başkanım. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Yani elinizden geleni yapmaya çalışıyorsunuz. Daha fazlasını yapmaya çalışıyorsunuz. Özellikle şu son alınan kararlarda ne kadar fedakarlık yaptığınızı da çok iyi biliyorum. Yani burada Allah bin kere razı olsun.
Başkanım, özellikle belediyenin bu sanayi sitesini açmış olduğu yollardan dolayı ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Eyvallah.
Yani orası sanayinin bir takım daha hareketliliğine sebep olacak. Geliş gidiş sıkıntıları vardı.
İnşallah.
Tek yola düşüyorduk neredeyse.
Ama bu konu bayağı bizi rahatlatacak sanayi.
Oda başkanlarımızla birlikte iç içesiniz. Gece gündüz ne zaman istersek arıyoruz başkan yardımcılarımızla. Allah razı olsun, bütün esnafların sıkıntılarını dinliyorsunuz. Birebir şey yapıyorsunuz.
Sanayi sitemize yapılmış olan yollardan dolayı öncelikle teşekkür ederim başkanım. Orası gerçekten de çok güzel oldu. Hem Mimar Sinan'ı hem şehrin içindeki sanayi esnafımızı hele hele de Ramazan aylarında bayağı bir rahatlattı. Ondan dolayı sizlere ve başkan yardımcılarıma esnafım adına teşekkür ediyorum.
10 yıldır özlemini çektiğimiz bu fırsatı bize verdiğiniz...
10 yıldır mı?
Evet.
Nasıl 10 yıl ya?
10 yıldır bekliyoruz. Yani bu böyle bir toplantı.
Ciddi mi diyorsun?
Evet.
10 yıldır.
Biz
Yani daha fazla belki.
Şehrin içindeki esnaf olarak en büyük sorunlar bizim.
Eyvallah.
Ama belediye başkan yardımcılarım, daire müdürlerim, Allah razı olsun. İstişarenin sorunlarımızı çözüyoruz. Bizim odamızın sorunu yok. Teşekkür ediyorum.